Evet. Onu buraya getirdiler. Benim amcamı öldürürsün sen ha. Geberteceğim ulan seni. Bittin lan sen.
Aa, sonunda seni yakaladım. Benim mekanıma basmak nasıl gerizekalıca bir fikirdir lan? Ha! Sığır seni. Öldüreyim mi lan şimdi seni? Ha? Öldüreyim mi?
Ben elbet buradan kurtulurum. Buralardan kaçarım. Sen beni öldüremezsin. Asla. Benim ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorsun. Baksana, askerlerinde daha ok ve yay var. Ha ha ha.
O kafanı darmadağın ederim. Ama biliyorsun, benim de bazı kurallarım var. Benim yakın arkadaşımı öldüren öyle kolayca ölemez.
Baba, tamam kolay ölemez. Ama yani elimizde ok ve yay var. Ne yapmamızı bekliyorsun? Adam bir vursa birimize, birimizi nakavt etse yani. Gerçi doğru ya, biz bunu her türlü öldürürüz. Ha ha ha. Ama baba, bize yine de adam akıllı silahlar getirmemiz lazım. Şehirden temin etmemiz lazım. Bu şehirde silah yasak diye silah da mı kullanmayacağız? Anlamadım yani. Sadece askerlerde var silah. Biz de ölebiliriz.
Evlat, biliyorum. Silahlarımız yok. Ama biliyorsun, şehir dışında büyük bir envanterimiz var. Temin ederiz. Bir süre burada kalalım. Şehirdeki polisler bizi paket etmesin. Anladın mı? Sen rahat ol. Buranın hakimiyetini yine ben alacağım. Benim adım Scofield. Adamız neyse. <laughs>
Şehirdeki silah yasak saçmalığı da nedir ha? Getiririm ben buraya silah. Yeter ki beni serbest bırakın. Gerçi siz serbest bırakmayacaksınız, öldüreceksiniz. Ama yapacak bir şey yok. Oklara ölmeye mahkumuz. Merak etmeyin. Ölüm listemi elbet bulacağım. Soyunuzu öldürmeye devam edeceğim. Unutmayın. Ben Steve Bach. Ölmem, öldürürüm.
O lanet pislik buraya silahla mı girecek ha? Sonunda bu silahı kullanmanın zamanı gelmişti. Vuracağım onu. <laughs>
Bu silahı saklayayım da gardiyanlar görmesin. Hızlıcana gireyim de tarayayım şu lavukları. Alayım o katilini. Yok edeceğim, öldüreceğim onu.
Şöyle şunun arkasına geçeyim. Heh. Görmüyorlar. Koş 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 koş. Aha. Aha. İşte burada lavuklar. Biri var direkt. Ah. Oh. Kalbim atıyor. Ulan savaşta bu kadar şey olmamıştı. Geberin lan.
Lan! Biri ateş ediyor. Çabuk! Çabuk adamlar. Dağılın. Dağılın. Yok edin onu. Bulun. Çabuk çabuk.
Aha. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Arkadaki kapı. Evet. Oraya koşmam lazım. Çabuk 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 ölmeden. Bunlar çatışa dursun da. Ne yapacağım, ne yapacağım? Lan her yerde tarıyor lavuk ya. Aha. Aha. Bunlar benim işimi görür şimdilik. Biraz da para. Çok iyi. Biraz da para. Çok iyi. Lavuk nerede acaba? Kaç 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 kaç. Hazır akşam da oldu. Aha. İşte bu be. Hadi. Oy. Tamam. İyiyiz. Şöyle binelim şuna da. Yürü oğlum yürü yürü. İşte şimdi sıçtın Scofield. Seni bulacağım. Yürü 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 yürü. Bundan sonra atla devam edemem. Şuradan devam edeyim.
Oğlum nerede lan bu lavuk? Aha. Şuraları kırayım da buradan ateş edelim. Yani okyayla da bu kadar patron. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Ha gördüm. Hadi. Mermi bile yetmiyor patron. Ateş edin siz de siz de. Öldürdüm.
Aa bacağım. Aa, aa, aa.
Nasıl girdi lan bu silahla içeri? Biz okyayla tepeleniyoruz anasını satayım. Vurduysanız çabuk alın onu çabuk. Tamamdır. Hemen alıp geliyoruz. Hemen. Çocuklar hemen alın gelin onu. Çabuk. Ölmüş olamaz. Zaten elimizde okyay var.
Aynen. Şuraya bak, yarı otomatik silahla girmiş. Allah'tan el yapımı. Sen lanet pislik. Ayağından vurmuş. <laughs> Neyse. Alayım şunu da. Gel bakayım. Ne kadar ağırmışsın lan sen. Lavuk. Tamam. Patron. Ne yapacağız? Olsun, Steve kaçtı elimizden. En önemli adam kaçtı. Ne yapacağız? Ve tabii ki her yerde onu arayacağız lavuklar. Tabii ki. Steve Bach'in kaçmasına bu lavuk engel oldu. Aynen bunu kullanabiliriz. Bir şeyler biliyordur muhtemelen.
Buradan koş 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 koş. Sabah oldu anasını satayım, nasıl bir sursa artık. Kaçmam lazım buradan, kaçmam. Bir sürü de altınım var. Ne altını ya? Steve. Oha. Şu tarafı daha açmam lazım. Hemen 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 hemen. Sonunda çıktım. Aha, bir ev var. Buraya girebilirim. Buraya girebilirim. Evet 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 evet. İlerle ilerle ilerle. Biri var. İçeride biri var. Hey hey. Açar mısın kapıyı? Bu yağmurlu havada beni dışarıda bırakmadığınız için teşekkür ederim. Silah için endişelenmenize gerek yok. El yapımı bir revolver. İstersen şöyle bırakabilirim. Yani güvenli olmamız açısından iyi olur. Kimsin sen? Ne iş yaparsın? Nereden geldin? Yani ben az çok seni kestiriyorum ama aslında zaten herkes böyle giyiniyor. Lanet olsun. <laughs> Bir de silahını alabiliriz. Sıkıntı değil. Tamam. Tamam. Silahımı alabilirsem. Sıkıntı değilse. Ben Steve Bach. Şehirden geldim. Aslında gerekirse böyle. Yani umarım kaçabilirim.
Ha, doğru adrese geldin evlat. Ben eski askerim. Ve biliyor musun? Silahlar konusunda da uzmanım. Silahlar benden sorulur. Atış talimleri benden sorulur. Düşmanları alt etmek benden sorulur. İyi yere geldin evlat. Şimdi bana bu adamların kim olduğunu söyleyeceksin ve birlikte üstesinden geleceğiz. Yok etmek için buradayız. Ben de kaç zaman oldu bu action arıyordum. İyi oldu yani. <laughs>